Kendinizle ya da mal varlığınızla ilgili bir sorun var. Bu sorunun çözülmesi için oturdunuz evde, eşinizden dostunuzdan yardım istediniz, bir bilene sordunuz ve bir dilekçe yazdınız. Sonrasında heyecanla dilekçeyi vermek için ilgili kamu kurumuna gittiniz. Kapıdan girdiniz, dilekçenizi uzattınız ama oradaki görevli dedi ki bu dilekçeyi ben alamam ya da bu dilekçeyi yanlış yere yazmışsın. Aslında şu kuruma götür, götürmen gerekiyordu, yanlışlıkla bize getirmişsin. Ya da dilekçeye gerek yoktu, tamam biz bunu şimdi sözle hallederiz diyemez arkadaşlar. Bir dilekçeyi götürdüğünüz zaman o görevli o dilekçeyi almak zorunda. üç bin yetmiş bir sayılı Dilekçe Kanunu. Bunu arzu edenler okuyabilir. Eğer siz yanlışlıkla yazmanız gerekenden farklı bir kuruma bile dilekçeyi vermiş olsanız ilgili kurum